Herkese merhaba. Bu videomuzda Haziran dönemine ait kesenekleri, memurlar için kesenekleri gönderme işlemini yapacağız. Ee, normalde biliyorsunuz biz ayın on beşinde maaş alıyoruz. on beşinden yirmi beşine kadar bizim bildirgeleri vermemiz lazım. Eğer yirmi beş, yirmi beşinci gün hafta sonuna denk gelirse yirmi altıya uzayabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama genelde kurumlar, e, on beşinden sonra direkt yapıyor. Bu örneğimizde biz on beşinden önce, e, kesenekleri yapacağız. Bunun nedeni de araya bayram tatili giriyor. Birimler son güne bırakmak istemiyor. Şöyle takvimi açalım. Bakın bayram tatili sonrası yirmi dördünde işbaşı yapacağız. Normalde yirmi dört Haziran'da da işlem yapabilirsiniz. Bunda bir mahsur yok. yirmi beşinde de yapabilirsiniz. Ama yirmi altı olursa zaten asıl mahiyette biz ceza yiyeceğiz. Ama dilerseniz, e, ayın on beşinden önce kesenek işlemi nasıl yapılır? Aynı işlem aslında, hemen örneğimizi yapalım. Öncelikle K B S kısmına giriş yaptıktan sonra burada emsan veri kısmından iki bin yirmi dört Haziran deyip elli dört otuz dört ve elli beş ona tabi memurların emsan verilerini indireceğim. Eğer kıs maaş terfi varsa, aylıksız izin varsa bunları da indireceğim. Bunları verirken şu kıs terfi, aylıksız izin, münferit maaş, bunlarda ödeme gününü on beş Haziran olarak seçmeniz lazım. Bunu gruplarda duyuru yaptım. Buradan verileri indirdikten sonra kesenek işlemine gireceğiz. Emsana yansıması için mal müdürünün sizin göndermiş olduğunuz ödemeyi onaylaması lazım. Daha sonra emsan veriye bunlar yansıyor. Kesenek sistemine giriş yaptım. Burada asıl mahiyete kısmına tıkladım. Asıl mahiyete tıkladıktan sonra burada Java'mız indi. Burada peşine on beşi diyorum. elli beş on öncesini yapalım öncelikle. Haziran diyelim. iki bin yirmi dört. Buraya bilgilerimizi yazacağız. Bakın burada ödeme günü olmadığı için direkt biz zaten dilersek Haziran birde bile işlem yapabiliriz. Tabi emsalın hazır olması lazım ya da manuel giriş yapabilirsiniz. Tamam diyorum. Bu ekran geldikten sonra dosyayı aç kısmına tıklayacağım. Burada masaüstünü bulalım. Masaüstünü indirmiştim. Haziran kısmına tıkladım. Burada elli dört otuz dörde tıklıyorum. Bu gelen ekran, e, K B S kullanmayan kurumlar için, örneğin belediyeler farklı bir program kullanıyorsa, e, kıdem süreleri birer ay otomatikman artmıyorsa bu onları artırmak için buna hayır diyeceğiz.
Hayır dedikten sonra verilerim gelecek. Burada verileri kontrol et diyeceğim. Tutarım geldi. kırk dört bin yedi yüz yirmi bir. Dilerseniz bir de bunu e, öğrenelim. Hani nereden kontrol edeceğiz? Eğer burada elli dört otuz dördü yüklerken işte gelmesi gereken artış miktarı üç yüz, örneğin gel, gelen sıfır diye bir hata veriyorsa demek ki siz terfi işlemini K B S'de ön yüzden seç kısmından yapmışsınız. Ee, daha önceki eğitimlerde de söyledim. K B S'de terfi işlemleri daima arka yüzden terfi işleminden yapılır. Seç kısmını kesinlikle kullanmayın. Eski memursa burada primler tutmayacaktır. Eğer böyle bir hata yaparsanız hatalı kayıtları düzelt deyip aradaki farkını yarısını kişiden yarısını H Y S'den kesip işleme devam etmeniz lazım. Burada kırk dört bin liralık bir tutarımız var. Hemen kontrol edelim. K B S'de bunu kontrol etmenin iki yöntemi var. Biri ilgili ayın ödeme emri, biri de raporlarda S G K dökümleri. Dilerseniz ödeme emrine bakalım. Burada dosyamızı indirmiştim. Ödeme emrinin örneğini aldım. Bakın bu bizim Haziran ayı ödeme emri. Şu an eski memur, yani elli dört otuz dördü yaptığım için iki bin sekizden önce memur olanları yaptığımız için bakın kalemleri sarı olanlar yirmi devlet. Devlet demek şöyle, kişinin gelir ve gider tarafında aynı kalemler var demek. Yani cebinize giren bir para yok. Devlet sizin adınıza vergi ödemesi yapıyor. Kişi demek de direkt devlet sizin adınıza sizden bu parayı alıp sigortaya yatırıyor demek arkadaşlar. Yani bu cebinizden çıkan para demek. Kişi payları bu. Devlet direkt iki tarafta da olan pay. Şöyle Java'yı tekrar açalım. Buradan kontrol edelim. Şimdi yüzde yirmi on sekiz bin altı yüz otuz dört on üç. Bakın on sekiz bin altı yüz otuz dört on üç doğru. yüzde on altı on dört bin dokuz yüz yedi otuz iki, on dört bin dokuz yüz yedi otuz iki doğru. yüzde on ikiye geldik. on bir bin yüz seksen kırk dokuz, on bir bin yüz seksen kırk dokuz. Tutarlarım doğru. Doğru ise direkt buradan gönder butonuna basıyorum. Ee, ayın yirmi beşine kadar göndermiş olduğunuz bildirgeleri silme imkanınız var. Şöyle kesenek sistemine geldik. Buradan tahakkuk kısmına tıklıyoruz. Bakın bu ekranda görünüyor. Ben bu bildirgeyi dilersem silebilirim. Bunda bir mahsur yok. Ayın yirmi beşine kadar, yani son gün dahil bildirgeleri tekrar verip silebilirsiniz. Bunun bir sayı sınırı yok. üç defa hatalı yaptınız. üç defa silme hakkınız var. Bunda bir. Dediğim gibi şu an biz ayın on beşinden önce yapıyoruz. Ee, o şey ayın on beşinden sonra hani mevcut personelde bir değişiklik olabilir, istifa eden olur, vefat eden olur. Bu tarz bir işlem olursa kesenek işlemini iptal edip e, işe başladığınız yirmi dördünde tekrardan işlem yapabilirsiniz.
Devam edelim. Bakın bu ekrandan çıkmadan ben dilersem elli beş ona tabi personelin bildirgesini de verebilirim. Seçeneklere tıklıyorum. Burada elli beş onu seçiyorum. Tamam diyorum. Ve şuradaki say iki bin sistemi demek şu. Eskiden saymanlıkların mal müdürlüğünün kullandığı sistemde artık bunları kullanmıyoruz. Bunu seçmenize gerek yok. Bunu seçerseniz bir lira, üç lira, yedi lira gibi fark gösterir. Bu da doğru yani ama bunu seçmenize gerek yok. İşte maaş ödeme yapıldığı dönem peşinen on beşi seçiyoruz. Yanlışlıkla peşinen biri seçip işleme devam ettiğiniz an direkt cezaya düşersiniz. Ama bunu da yazıyla kaldırabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Tamam diyorum. Yine dosya aç'a tıkladık. elli beş ona tabi'ye tıklıyorum. Burada yine hayır diyeceğiz. Hayır dedikten sonra verileri kontrol et diyorum. elli bin altı yüz kırk iki lira. Hemen buradan ödeme emrine bakıyoruz. Kontrol edelim. Bakın burada yerine yazdım. yüzde dokuz kişi payı, iştirakçı kişi demek. Yani bu direkt kişinin cebinden çıkan para demek arkadaşlar. on üç bin yedi yüz sekiz doksan doğru. Daha sonra geldik. Sigortalıdan kesilecek demek yine kişi demek. Yani direkt kişinin cebinden çıkan G S S primi demek. Bunun oranı da yüzde beştir. Hemen tablomuzda neredeymiş ona bakalım. yedi bin altı yüz on altı sıfır yedi, yedi bin altı yüz on altı sıfır yedi, on yedi bin dört yüz elli beş doksan altı, yüzde on bir işveren devlet demek. Hem gelir hem gider tarafında olan on yedi bin dört yüz elli beş. Daha sonra yedi buçuk G S S kalıyor. Bakın yedi buçuk G S S de burada on bir bin sekiz yüz altmış iki. Şuraya çektik on bir bin sekiz yüz altmış iki. Tutarlarım doğru, birebir doğru ise ne yapıyorum? Gönder butonuna basıyorum. Direkt gönder butonuna bastık. Yine kesenek işlemine geleceğiz. Eğer münferit, terfi ve benzeri varsa ek mahiyetten hani bu alandan yapacağız. Asıl mahiyette G S S varsa bu alandan buraya şöyle cevabımız açılsın. Bakın eğer e, ayın on beşinden önce işlem yapacaksak, hani münferit maaş, işte normal maaş ödenecek bir tutar varsa burada ek bildirge gününe yine on beş Haziran iki bin yirmi dört diyeceğim. Örneğin kişi e, bir Haziran'da işe başladı. Ben buna on dört günlük kıs maaş vereceğim. Bunun dönemi ne olur? Mayıs iki bin yirmi dört. Ek bordro sebebi de geçmişe dönük maaşa ait bildirim diyerek işleme devam edeceğim. E, kesenek işlemini dediğim gibi ayın on beşinden önce verebilirsiniz. Bir mahsuru yok. Yeter ki emsan oluşsun. Hatta emsan oluşmadan bile yapabilirsiniz. Hani acil bir durumunuz olur, sisteme girme imkanınız olmaz. yirmi beşine kadar silme şansınız var. E, bu arada bilmeyenler için Facebook grubumuz uzman mutemet nokta com sitemiz burada. Yine Instagram hesabımızda e, uzman nokta com diye Instagram hesabımız var. Ayrıca e, nasip olursa kırk birinci eğitimi, daha önce kırkıncı eğitimi yaptık. kırk birinci eğitimi bunu resmi olarak tüm kurumlara göndereceğiz. Temmuz ayının yirmi yedi ve yirmi sekiz e, tarihlerinde e, online kırk birinci eğitimi yapacağız arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.